Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mercimekli ekmek yapacağız. Mercimekli ekmeğimizi yapmak için iki bardak mercimeğimizi iki saat kadar ıslatıyoruz. Islattığımız mercimeğimizi suyunu süzdükten sonra rondodan geçiriyoruz. Rondodan geçirdiğimiz mercimeğimizi bir kenara alıyoruz. İçerisine ilave etmek için yarım demet maydanozu güzelce kıyıyoruz. dört adet yumurtayı çırpma kabına alıp güzelce köpürene kadar, beyazlaşana kadar çırpıyoruz. Çırptığımız yumurtaların içerisine rondodan geçirmiş olduğumuz mercimeğimizi, bir bardak lor peyniri, dereotu ve maydanozumuzu ilave ediyoruz. bir bardak yoğurt, bir çay bardağı zeytinyağı, iki adet kabartma tozu, bir yemek kaşığı çörek otu, bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Spatula yardımıyla karıştırdığımız harcımızı yağlanmış büyük boy, büyük boy borcam tepsisine güzelce yayıyoruz. Üzerine susam ve çörek otu serpiştiriyoruz ve fırınımızda pişiriyoruz. Oda ısısına geldikten sonra ekmeğimizi güzelce dilimleyip servis ediyoruz. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun.